Sistemin yükünü çeken asistan arkadaşlarımız, yeni dönemde asistan arkadaşlarımıza pozitif ayrımcılık yaptık ve yapmaya devam ediyoruz.
Çok sağ olun. Evet. Yönetmekten memnunuz. Nöbetler konusunda yardımcı olun.
Nöbetlerde 8 nöbetten fazla 8 nöbetten fazla olmayacak.
Çok acı çekiyorlar. Evlendiremiyoruz çocukları bakanım. İkisi de mezun.
Evlenecekler. 8 nöbete indirdik. 8 nöbete haftaya yönetmelik yayınlanıyor. Biliyorsunuz eğitim araştırma hastanelerimizde ve üniversite hastanelerimizde özellikle sistemin yükünü taşıyan asistan arkadaşlarımız ve ayrıca intern arkadaşlarımız. İntern arkadaşlarımızla ilgili Sayın Cumhurbaşkanımızın müjdesi olmuştu kabine sonrası. Ve bundan böyle intern, yani son sınıflarında asgari ücret kadar bir ücret müjdesi olmuştu. Bununla ilgili de bakıyorum özellikle asistan, intern arkadaşlarımız niye halen bu bize ödenmiyor deniyor. Bildiğiniz gibi bu kanunla olan bir durum. Yani internlere verilecek olan bu ücretin değişikliği kanunla mümkün. Meclis tatilde olduğunda iradesi nasıl devreye girecek? Meclis açıldığında meclisin iradesi en erken dönemde devreye girecek. İki, asistanlarımızla ilgili sistemin yükünü demin dediğim gibi taşıyan asistan arkadaşlarımız. Ve asistan arkadaşlarımızın bu dönemde taban ücretlerini önemli oranda farklılaştırdık. Ama uygulamada da asistan arkadaşlarımızın hem kat sayılarını hem ortalamadan kliniklerin farklılığıyla daha fazla karşılık bulmalarını hem de mesai sonrası çalışmalarının önünü açtık. Önümüzdeki dönemde asistan arkadaşlarımız hem nöbet sayıları yeni yönetmelikle 8'den fazla olmayacak, 8'i aşmayacak, aşma durumunda ilgili klinikle ilgili yaptırımlar yönetmelikte geliyor. Dolayısıyla biz nöbet ertesi 24 saatten sonra çalışılmamasını ve bunun da 8 nöbetten fazla olmamasını yönetmelikle netleştiriyoruz.
Çocuklarımızı evlendirelim bakalım.
Dolayısıyla çocuklarımız hem nöbet sayıları azalarak hem de gelirlerin artışı sağlanarak bundan böyle rahat evlenebilecekler. Teşekkür ediyorum.